E, merhaba, bu R Programming'in e, geçen hafta üç en popüler konusunu tartışıyoruz ve üçüncü konumuza geldik. E, Git'in Git'in ne olduğunu e, ikinci kısımda tartıştık. Git'in en popüler kom şeyleri, komutları nelerdir ya da yeni çıkan ama bilmediğiniz e, komutları nelerdir? E, okudun mu? Nedir makale, bize özetleyebilir misin?
Okudum. Özetten önce şunu merak ediyorum. Neden web sitesi olarak yazmamış da terminalde yazmış bu yazıyı?
Ben çok seviyorum terminalde yazılan web sayfaları. Brew'un web sayfası gibi, Homebrew'un web sayfası gibi. Temiz, güzel, gözümü acıtmıyor, siyah arka plan. Daha ne olsun ya? Syntax coloring var.
Daha ne olsun. İyi, hadi tamam, döndüm.
Sen sevmiyor musun?
Ben böyle e, normal prose diyeyim, normal paragrafların böyle yazılımcı fontuyla yazılmasına karşıyım biraz.
Katılıyorum. O olmasa iyi olurmuş.
Evet.
Çok yer tutuyor. Ama az yazmış. Çok hani double spacing mesela e, lisede bir makale yazarken çok çok sayfa olsun diye beş sayfalık yazın gönderirler hoca. Sen de beş sayfa olsun diye aralara boş satır yerleştirirsin Word'de ya. Onu yapar gibi.
Evet. Peki, yani özetleyeceğim ama bunu göstermezsem ben ben olmam, göstermek zorundayım. Kusura bakma. Yine bir detour geliyor. Hazır mısın? Korkma korkma. Bu hayran olduğum bir web sitesi. Yine aşağı koyarız, herkes okur. Web tasarımı ile ilgili çalışan da bir insan. Ee, tamamen plain text ve gördüğün gibi böyle fontlarla oynayarak bir şey yazmış. Güzelliği şu, çok hani ne diyeyim, İngilizcesi geldi aklıma. Ee, captivating dedikleri öyle. Alıyor seni. Tutuyor, okutuyor sana. Tıkır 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 başladığın zaman sonuna kadar okuyorsun. Belki İngilizcesi akıcı gelmezse çeviri de yapmış insanlar. O kadar etkilenmişler ki herkes dillerine çevirmiş. İsmi Operation olan birisi de Türkçe'ye çevirmiş. Ee, bunun linkini aşağıya koyarız. Bence bunu okuyun. Web tasarımı çalışanlar özellikle. Ne hangi fotoğrafı koysak ne e, işte şuradan uçsa ne buradan uçsadan ziyade içerik önemlidir. Content is king derler. Ee, onu anlatan çok iyi bir yazı bence. Özete geçiyorum. Git'ten bahsediyor arkadaş. Diyor ki Git e, eskiden iki bin beşlerde, işte iki bin dörtte çıktı e, hatırladığım kadarıyla. O zaman temel komutlar vardı. Ekle, işte add, commit, push, pull. E, bunları hepimiz biliyoruz diyor. Add, commit, push, pull bilmeyen yok diyor. Yaşlı birisi yazmış. Yaşlılar okusun diye yazmış gördüğünüz gibi. E, ama diyor Git değişiyor diyor. Devamlı Git'e yeni şeyler ekleniyor. Bu yeni komutları bilmeden işte add'le, commit'le, push'la, pull'la, biraz da işte checkout'la, merge'le e, günü geçiriyorsunuz diyor. Öğrenin diyor. Öğrenin bunları, daha iyi hayatınızı yaşayın diyor. Ondan sonra liste yapmış. Yeni komutlar ve neden bunları kullanmamızın daha iyi olacağını söylemiş. Yeni derken çok da yeni değil. iki bin on dokuz bir tanesi mesela. Switch diye bir komut var. İşte branch değiştirebiliyorsun bununla. Ee, Sonra altta da demiş ki checkout'la da değiştiririm, buna ne gerek var diye dediğinizi duyar gibiyim. Ama switch bu iş için özelleşmiş. Bir iki tane daha kontrollü işler yapıyor. Hata yapmanıza engel oluyor. Bence güzel. Ben ikna oldum. Switch'i kullanırım. Hiç kullanmıyordum daha önce. Hep checkout kullanıyordum. Switch'i öğrendim. Bu sene bir şey öğrendim. Bu hafta, bu hafta bir şey öğrendim. Restore yeni bir komut diyor. İşte ne zaman gelmiş? Onu söylememiş kaç yılında geldiğini. Restore'da bir, bir dosyayı editledin. Onu staging'e koymuş olabilirsin. Koymamış olabilirsin. Çeşitli durumlarda onu nasıl bir önceki versiyona e, restore edebiliyorsun. İşte bir önceki commit'e restore et. Stage etmediğim halde restore et gibi. E, bunu çok ikna olmadım açıkçası. Bunu çok kullanmıyorum. Staging'le aram çok yok. E, sparse checkout harika. Bunu çok beğendim. Bunun olduğunu biliyordum. Nasıl çalıştığını bilmiyordum. Sparse checkout şunu yapıyor. Dosyaları indirmeksizin e, Git repository'sini işte klonlamanızı, indirmenizi sağlıyor. Tüm dosyaları indirmeksizin diyeyim. Ee, bir önceki videoda konuştuğumuz bu monorepo konusunda, çok büyük repository'ler konusunda da e, mantıklı. Facebook tabii ki bir mono, monorepo çalışmasına rağmen her çalışanı tüm repository'leri indirmiyor. Bu tarz şeyler kullanıyorlar. Ee, Birçok klasör boş duruyor. Gerektiği zaman işte buradaki komutlara bakarsınız. Git sparse checkout şu, şu kütüp, şu directory'yi bana ver diyorsun. Onu oluşturuyor. Ee, Work tree de enteresan. O da bir şey üzerinde çalışırken bir tane canlı kopyası oluyor önümüzde. Live copy'si oluyor. O kopyayı üzerinde çalışıyoruz. Beğendiğimizde de commitliyoruz onu repository'e. Birden çok canlı kopya olmasını sağlıyormuş bu da. Bunu da hiç kullanmadım. Hatta bilmiyordum böyle bir şeyin varlığını. Ee, işte bir şey üzerine çalışırken az önce, hatta bu bir iki önceki videoda referans var. Ee, burada şey diyor. İşte sen çalışıyorsun bir konu üzerinde diyor. Critical bug comes in while you're in the middle of working. Hemen context switching oluyor.
Hmm.
İşte bu komutları kullanarak ayrı bir live copy oluşturabiliyorsun. Ee, burada da demiş fakirler bunu bilmeyenler giderler yeni bir klasör oluştururlar. Hepsini kopyalarlar demiş. Ben öyle yapıyorum. Gerçekten. Haklı.
Evet. Bunu branch yaparak çözemiyor musun? Ama yok. O stage'e ne koyduysan onlar öteki branch'e de seninle birlikte geliyor. Gelmesin istiyorsun. Bu işe yarıyor.
Commitlemeye hazırsan sorun yok. Buna ihtiyaç yok galiba. Ben öyle çözüyorum.
Yok, commitlemeye hazır değilsin diyelim.
Evet. Ben ben beğenmesem de yarım halini commitliyorum.
Yarısındasın işin.
Sonra history'yi rewrite ediyorum.
Senin duyduk zaten yani testler kırık kırık e, commitlediğini, pushladığını.
Evet ya, ben ben gelmeden şanım geldi değil mi?
Suçlusun zaten.
Özetle dedin, hepsini anlattım. Şunu da anlatayım hazır gaza girmiş gelmişken. Bisect harika bir command. Çok severim. Ee, şunu yapıyor. İşte bir versiyon history'in var. Diyorsun ki şurası çalışıyordu. Geçen hafta çalışıyordu bu diyorsun. Şimdi çalışmıyor diyorsun. Yani burada diyorsun bak burada çalışmıyor. Burada çalışıyor diyorsun. Ondan sonra sana diyor ki arada yüz tane commit var. Çat ellinciye gidiyor. Bu çalışıyor mu diyor sana. Git. Yani bir diyaloğa giriyorsun Git'le. Çalışmıyorsa çalışmıyor, çalışıyorsa çalışıyor diyorsun. Böylece ilk bozuk olan e, şeyi bulmaya çalışıyor binary search yaparak.
Bu çok iyiymiş ya.
Bunu
Bunu elle yapıyordum ben yani. Böyle bir komut olduğunu bilmiyordum. Ee, elle yapmakta hani yine binary search yapıyorsun ama can sıkıcı oluyor. Ee, bunu bir de şey olsa çok güzel olur. Ben e, bir tane bash script'i versem otomatik yapsın. Her seferinde bana sormasın. Bir te- testi çalıştırayım mesela. Gidip gidip o testi çalıştırsın.
var. Var. Şakalı bir cevap verebilir miyim diye düşündüm. Şurada hazır yapmıştım falan diye çıkaracaktım ama e, var.
Buradaydı.
Bu ama şöyle, o dediğin çok e, disiplinli olmayı gerektiriyor. Yani test kodun değişmemesi lazım. Ben onu şu yüzden kullanamıyorum bazen. E, test kodun değişmiş oluyor. <laughs> Yani testi nasıl çalıştırdığın değişmiş oluyor. O yüzden kullanamıyorsun. Ama test kodun değişmediyse, hani make test diyorsun, çalışıyor ise
Yeni bir test versem o, onu çalıştırsa olmaz mı? Ama sıkıntı tabii.
o da oluyor.
Dışarıdan için.
O da oluyor. O da oluyor. Ama en en güzeli eğer yeterince disiplinliysen bir make testin var diyelim ya da işte bir script'in var, bir şeyin var testin tamamını çalıştıran, exit kodu sıfır ya da bir diyelim. Tamamen o halde yaptıysan repository'ni şey diyorsun, bisect et, bunun patladığı yeri bana söyle diyorsun. Tık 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 ama veriyor onu. Onu yapıyor yani.
E ama zaten geçmişte var olan bir test fail ediyor olsa onu girip şeyden de görebilirsin. C I history'nden de görebilirsin nerede patladığını. Ee, önemli olan geçmişte var olmayan bir testi verip onu çalıştırmasını sağlayabilmek.
Onu da yapıyor ve şiddetle katılıyorum. Haklısın. Benim verdiğim örnek biraz saçma oldu. Onu o zaman bilirdin. Ee,
Yani saçma değil de o da başka bir şey.
yani başka bir şey saçma. <laughs> Kibarlığa gerek yok.
Estağfurullah.
Evet, o dediğini de yapıyor ama bu şey de, şey açısından da iyi. Diyelim o kadar iyi değilsin yani scriptle yapamıyorsun. Ama yine de diyalog yaparak e, bana göster, ben sana eve iyi ya da kötü derim diyorsun. O versiyonların ayarlanmasını yapıyor.
Çok iyiymiş. Ya senin dediğin neden saçma değil? Çünkü Git özelinde konuşuyorsak benim dediğim şeyi varsayıyor. Bir C I'de kullandığını varsayıyor. Oradan bir web arayüzü olduğunu varsayıyor falan. Ama sadece Git'te çözmeye çalışıyorsan ve C I kullanmıyorsan o yine dediğin şekilde çözmesi lazım.
Görkem, bana beni savunma.
Evet, bu konuda e,
Evet, çok iyiymiş bu. Çok faydalı. Süper.
söylenmesi gereken her şeyi söyledim bence. Kapatabiliriz videoyu.
Evet. Hangisi, hangisini en çok beğendin?
En favori git komutumuz nedir? Ee, Switch'i beğendim ben, biliyor musun? Switch çok çok temiz. Şey gibi, C D yazıyormuş gibi. Yani change directory diyormuş gibi branch adını ver, git. Sonra hatta şu çok çok hoş bence çok. Ee, hani C D'de de çalışıyor ya.
Hı hı.
C D bla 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 diyorsun. Sonra ha bu değildi ya da orada bakacağın şeye bakıyorsun. Sonra C D dash diyorsun. Bir öncekine geliyor. Bu da öyle. C D git switch dash diyorsun. Bir öncekine hemen geçiyor.
Ya o iyi. Bana o beni o kadar etkilemedi. Yani wow olmadım. Ee, çünkü checkout'ta yapacağın şeyin aynısını yapıyor. Farklı bir şey yapmıyor. Ee, Worktree güzelmiş. Yani o e, painful olan bir şeyi painless hale getirmesi bakımından güzelmiş. Ben de aynı şey, ayrı aynı şekilde yapıyorum çünkü ayrı klasöre checkout yapıyorum. Orada çalışıyorum falan. Bu o şeyi çıkartıyor. Ee, e, bir de bisect de güzelmiş. Onu bilmiyordum. O çok iyiymiş. O düzgün kullanmayı insan çözerse gerçekten.
Bisect iyi, evet. Ee, ben Worktree'ye şey olmadım. Ee, ısınamadım. Benim kafam karışır. Onu yapamam ben.
Evet. Ya şeyler genelde sıkıcı. Yani sıkıcı, sinir bozucu. Orada bir gizli bir state olan durumlar hep sinir bozucu. Worktree'de öyle bir şey.
Değil mi?
State, dert.
Dert. Bir de bunun kurduğu abstraction senin kafandaki düşünce şekli birebir oturduğu zaman çalışıyor iş. O zaman akıyor. Tam oturmadıysa o zaman problem, böyle bir rahatsızsın. Neyi kaçırdım acaba? Neyi bilmiyorum. Arkada bir state var, bana söylemiyor mu acaba? Sürekli o. Ee, o hoş olmuyor.
Git bizden neler saklıyor.
Evet.
Bir git ya.
Ama bu da bu ne? Bu ne? Görkem, ne diyorsun? Master branch kullanıyor.
Ne e, sıkıntı ne?
Da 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 dan.
Main mi olması lazım? Neden master anlamadım.
Evet. Evet, main olması lazım. Master'ı kaldırdık biliyorsun. Çünkü words matter.
Ha, o bakımdan. Evet, açıkla, öyle kapatalım.
Evet arkadaşlar.
Açıkla. P K.
Açıklayayım değil mi? Ya var ya, o kadar hazırlıklıyım ki. Çünkü bugün bununla ilgili bir şey okuyordum. A C M bunu yayınlamış. Diversity A C M Association for Computing Machinery. Diversity, Inclusion, Equality. Bu yeni yayınladıkları bir şey değil. Ben yeni gördüm. İşte terminoloji değiştiriyoruz. Neden önemli? Neden değiştiriyoruz? İşte terminate falan olayları, average user, black box, white box, öyle bir şey yok. Black hat, white hat, blacklist, whitelist. İşte blind. Bunların hepsi belli insanların alınabileceği, teknik olarak kullanıyoruz ama e, dummy head. Mesela bunu söylersen ben alınırım.
Ee, işte male connector, female connector eskiden kullanıyorduk öyle şeyler ya da U S B'de de var. İşte <laughs> buna gerek yok zaten, bunu hiç kullanmayalım. Ee, geldik master slave. Ee, burada slave yok evet ama yine de master'da kullanmayın diyorlar. Aklımıza geliyor diyorlar. Canımız sıkılıyor diyorlar. Main kullanın diyorlar. Bence haksız değiller yani. Bir açıdan da problem. Şimdi bu büyük bir hani Me Too hareketi falan aynı zamanlarda oldu. Yazılım dünyasında terminolojileri değiştirelim. Yani büyük stres de yarattı. Çünkü bir hata yapabilirim stresi var herkeste. Evet, gereksiz, yani gereksiz yere kimsenin canını sıkacak bir şey kullanmayalım, tamam. Ama e, elimizde var. kırk yıllık materyal var. Onları da güncelleyeceğiz mi? Ne yapacağız? E, Git context'inde eskiden default branch'in adı master'dı. Şimdi default branch'in adı main. Koskoca proje değiştirdi bunu. Böyle eski write-up'lar, eski yazılar master diyor hala ama e, main artık kullanılıyor. E, Birçok bununla ilgili problem yaşıyoruz. Burada öğrencilere örnek veriyoruz. Bir tane şey var işte Distributed Computing, hatta şey galiba Apache Spark diye bir kütüphane var, onu kullanıyoruz. Orada şey var. İşte nokta set master diyor. Ee, öyle çağırmak zorundasın. A P I call bu.
Hı.
Ben onu örneği veriyorum. Oraya da üç satır yazı yazıyorum. Bakın bu benim kodum değil. Bu zaten kütüphanede master olarak tanımlanmış. Ben onu böyle kullanmak zorundayım. Muhtemelen bu kütüphane bunu güncelleyecektir ama henüz güncellemedi. Buna da link verdim. Böylece
Özürünü peşinen veriyorsun.
yani bana gelmeyin.
Öz eleştiri veriyorsun.
Evet, bana gelmeyin diye hallediyorum. Ee, political correctness gone mad.
Evet. Peki şeyde nasıl yapacağız mesela? Diyelim ki bir algoritma var. Oradaki konsept gerçekten bir efendi ve köle konseptine uyuyor. Öyle bir algoritma kurdun. O zaman da mı kullanmayacağım mesela?
Sen utanmıyor musun öyle bir algoritma kurmaya?
<laughs> Ama çok efficient yani.
Her şey efficiency değil Görkem.
Ya o, o kodu yazmayalım mı?
Oradaki çeşitli threadler eşit oy hakkına sahip olacaklar. Aralarında karar verecekler. Demokrasiyle yönetilecekler. Biraz yavaş çalışırsa yavaş çalışsın.
Evet, ya da kontrat olacak aralarında. İşçi işveren kontratı. Onun dışında
Tabii. Belli threadler, emeklilik planları olacak. Çalıştı mesela senin için beş dakika computation yaptı. Sonra ne yapıyorsun sen onu? Terminate.
ne yapacak?
Ee, terminate'e ya şey çok zor ama. Yani alternatifi ne? Yani terminate. Ne demiş bakalım?
We recommend adopting an alternative appropriate context. Some options include cancel, stop, stop olabilir. Yani öte yandan da çok fena ya. Yani ilk sen öğrenirken öyle düşünmedin mi? Proses oluşturuyoruz. Parent process var, child process var.
Hı.
Child process biraz çalışıyor, sonra onu öldürüyoruz. Kill the child process.
Evet. Evet.
Sonra şey var, bütün aileyi öldürüyoruz. Parent'ı öldürüyoruz ama bütün grup ölüyor onunla beraber. Leş yani.
Ya bu bazılarına katılıyorum bunların. Yani e, Master Slave mesela çok gerekli değil ama e, e, Blacklist, Whitelist'e çok katılmıyorum mesela. Daha yani bu e, siyah derili insanları çağrıştırmıyor bana yani. Ama neyse. Yani biraz daha hani benim ne düşündüğümle çok da ilgili değil. E, bundan daha gocunan insanların ne düşündüğüyle ilgili tabii. Mesele o.
Evet.
Öyle. Peki, teşekkür ederiz.
Bir şey daha, hemen teşekkür edemezsin.
Bu da güzel bir şey oldu. Buyur buyur.
Hemen öyle teşekkür yok. Onunla ilgili de bir makale okumuştum ben bugün.
Biraz daha P, P K şeyleri.
Teşekkür etmek <laughs> ilgili. Hayır. Teşekkür, şunu diyecektim sadece. Bence enteresan. Hadi bunu da söyleyeyim. Git. Bu son makale çok enteresan değildi. Bu konu daha güzel bence. Ee, biz Türkçe konuşup İngilizceyi sonradan teknik olarak öğrenen insanların yaklaşımıyla İngilizce konuşan insanların yaklaşımı da çok farklı oluyor. Şimdi biz gittik üniversitede, en azından ben ne bileyim öğren, bir gündelik İngilizce biraz biliyoruz ama şey öğrenmeye başladık. İşte tree diye bir yapı var. Branch var, leaf var. İşte heap var mesela. Heap diye bir yapı. Array var falan. Heap ne abi? Stack ne? Benim için bir anlamı yok. Anlatıyordu işte stack şudur diyor. Şunu koyuyorsun, üstüne bunu koyuyorsun. Ha, ben onu öyle öğreniyorum. Ama İngilizce bilen birisi heap of işte flowers ya da heap of ne bileyim dirt falan diye biliyor onu zaten. Sonra onun konseptini öğreniyor. Ya da işte tree'yi biliyor zaten, ağaç diye biliyor. Ee, işte branch nedir, leaf nedir biliyor. Sonra onu teknik konseptini biliyor. Yani onlar için daha et şey olabilir. Ee, rahatsız edici olabilir. Bizim için yani kill a child process demek garip gelmiyor kulağımıza. Ama birisi şu çocuğu öldür yazacağız oraya dese biz de garipseyebiliriz gerçekten yani.
Hı. Doğru, doğru, çok doğru bir nokta. Yani çok hakim olmadığın bir dilde şey oluyor. Ee, mesela İngilizce'de küfürlü şeyleri söylemek benim için çok kolay. F word'ü falan böyle bedava gibi kullanabilirsin. Çünkü komik geliyor. Ama yani gerçekten ana dili o olan bir insan <gasps> ne dedi oluyorlar.
Değil mi? Evet.
Ee, onun gibi.
Bence şimdi bana teşekkür edebilirsin artık.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Evet, bu haftayı da e, böyle kapatıyoruz o zaman. Bir, bir tane daha açmak istediğim bir makale yoksa dışarıdan.
Kaydı durduralım, ben açarım sana.
<laughs>
Haftaya görüşmek üzere.